Teşekkür ederiz Sayın Müdürüm. Gecenin bir vakti size rahatsızlık verdik ama bir yanlışlık olduğu belliydi zaten.
Yanlışlığı Kamil Bey düzeltti diyelim.
Tekrar teşekkürler.
Babanıza saygılarımı iletin.
Baş üstüne. Babam çok kızdı, sana haberin olsun. Bu son diyor. Bir daha senin için kimseyle konuşmayacakmış.
Şaşırmadım. Aslında şimdi bile niye konuştu onu da anlamadım. Böyle şeyler hep zor olmuştur ya onun için.
Hakkını yeme. Unutma, asistan olman için bile babam aracı oldu.
Ben öyle şeyleri unutmam, tamam mı? Şükran da duyarım. Ama bu cehalete karşı ne yapılır onu gerçekten bilmiyorum.
Kimin cehaleti?
Senin. Senin. Babanın olacak değil ya.
Biraz daha dikkatli olamaz mıydı?
Eline ne oldu?
Mühim değil. Cam kırığı.
Ulan bazen düşünüyorum da senin neyini bu kadar çok seviyorum diye. Bir sebep bulamıyorum biliyor musun?
Bende kal bu gece.
Koş koş koş. Çek. Behçet. Behçet hadi. Güzel kız.
Ha, komşu.
Oo, gözümüz dışarıda yani. Nemika'nın haberi var mı? Yani beni içeri aldıklarından.
Hayır. Birkaç gündür görmedim. Arkadaşlar, Kıbrıs Türk'ü sahipsiz kalmaz. 33 yıl önce yaptık. Yine yaparız. Yunan'ı denize dökeriz. Kıbrıs Türk'tür. Türk kalacak. Türk kalacak. Kıbrıs Türktür. Türk kalacak.
Arkadaşlar, en mühimi disiplin ve organizasyondur. Afişlerin hazırlanması, bayrakların tedariki bir gün evvelden bitmiş olmalı.
Ne yapıyorsun sen, delirdin mi?
Herkes üstüne düşeni yapacak. Bu bir milli davadır. Ama işin esası fire vermeden orada bulunmaktır. Türk gencinin yüreğini dünya aleme göstermenin zamanı geldi.
Milli dava bu oğlum.
Bu bizim milletimize olan borcumuzdur.
Bak ne diyor? Fire vermemek lazım.
Türk gencinin yanardağlar gibi patlayan yüreğini dünyaya göstereceğiz.
Gider misin hemen? Başına iş açacaksın yine.
Bu milletin fedakar evlatları.
Sen beni korursun canım, ne olacak? Dur biraz.
Saçmalıyorsun, yürü.
Dur biraz oğlum.
Vatan sizi göreve çağırıyor.
Oğlum çekiştirme, tamam.
Senin aklından zorun mu var?
Korkma oğlum. Bana bir şey yapamazlar.
Sana nasıl baktıklarını gördüm.
Evet gördüm. Hepsi şaşı gibiydi.
Ne yapıyorsun öyle?
Haber.
Bu amatör muhabirlik işi sardı seni bakıyorum.
Hı?
Hem de sadece bir gazetede takma isimli.
Bu doğru düzgün bir gazete. Evet sahibi sağcı olabilir ama en azından halkın sağduyusunu taşıyor. Hoyratlığını değil.
Ömer Saruhan Menderes üzerinde etkili diyorlar ama.
Evet inşallah öyledir. Kıbrıs mevzundaki tek farklı görüş onunki. Beraber yaşayabilmenin mümkün olacağını söylüyor adam.
Bu kadar basit öyle mi? Ya yeniden millet olmak gibi bir şey bu. Kıbrıs Türk'ünün yeniden millet olması. Cemiyet de aynı fikirde. Neye karşı çıktığına dikkat et.
Sen ya da siz Kıbrıs'a gittiniz mi hiç? Orada gerçekte neler yaşanıyor biliyor musunuz? Oradaki iki halkın gerçekten ne talep ettiğinin farkında mısınız?
Senin için sahiden korkuyorum.
Korkma oğlum. Korkma. Kamil Efendi beni korur. Komünist olsam bile.
Hala işin dalgasındasın sen ya.
Sen gelsene şöyle bir. Gel.
Bırak.
Gel. Bak şunlara. Bunlar sana benziyor mu?
Ben bu işe fikirlerim sebebiyle girdim. Kıbrıs'ta insanlar ölüyor.
Ha, Kıbrıs'ta insanlar ölüyor. Ulan o haberlerin çoğu palavra be. Efendi, o işler senin bildiğin gibi değil öyle.
Sen ne anlarsın be? Üç kelime öğrenmişsiniz, tekrarlayıp duruyorsun. Eşitlikmiş, sömürüymüş, oymuş, buymuş.
Ha. Ha. Lan siz kimsiniz peki? Siz kimsiniz? Bunlar kim böyle? Hezeyan halinde bir...
Evet.
Kendini boşuna kandırma oğlum. Seni kullanıyorlar. Sen farkında değilsin. Baban da bu kez...
Babamı karıştırma.
Neden? Oğlum sen bir Kamil Efendi olamazsın. Ancak onun kötü bir sureti olabilirsin.
Ne istiyorsun lan babamdan? Ne istiyorsun?
Elin.
Sana farklı mı davrandı? Ona baba dediğin günleri unuttun mu?
Sesiniz koridorun dibinden duyuluyordu. Hayırdır?
Mühim bir şey değil.
Hiç işte öyle. Halkımız için savaşıyorduk.
Kahramanlarımızı rahatsız etmeyeyim o zaman.
Çocukluk günlerimize geri döndük, boş ver.
Çok sever benimle didişmeyi böyle.
Evet, ben hazırım.
Bu ne acele böyle be?
Nemika.
Bu akşam yemeğe davetli de Rejans'ta babamla birlikte. Daha eve gidip hazırlanacak.
Apar topar gittin tabii. İhalede küçük bir pürüz olmuş. Telefonla hallettim. Ama adam bitti. Beyefendi dedim, merak etmeyin. Yolsuzluk yapılınca değil, duyulunca sorun yaratır. Öylece baka kaldı suratıma. <laughs>
Kenan Bey, Sayın Başbakan'ın Kıbrıs Türktür Cemiyeti'ne bakışını ben son derece olumlu buldum.
Kesinlikle öyle. <clears throat> Bu da beyefendinin ne kadar ileri görüşlü olduğunu bir kez daha ortaya koyuyor.
Bunda mutlaka sizin de payınız vardır. Sayın Menderes'in üzerindeki etkinizin çok büyük olduğu söyleniyor.
Biliyorsunuz ben emekliyim.
Bana hiç de emekli gibi görünmüyorsunuz.
Ömer Bey'in cemiyetle ilgili düşüncesi farklı Kenan Bey. Gazetedeki yazılarından da takip ediyorsunuzdur bunu.
Cemiyetin kendisiyle değil, fonksiyonuyla ilgili endişelerim var. Hamaset ve kışkırtmayla siyaset olmuyor. Hele hariciye siyaseti hiç olmuyor.
Hariciye siyasetini düzenlemek ne sizin ne de bizim görevimiz.